Truth or dare, bro? I'm a dare kind of guy. I dare you to go up to a random girl and ask her out right now on the spot. All right. All right.
Down?
Yeah. Let's How you doing?
All right, let's go, let's go, let's go.
Good.
What's your name?
Tinley.
I'm Landon. It's nice to meet you. What are you doing later?
Nothing.
You wanna go out?
I don't know you.
There's a restaurant just right down there. You're, you're not too far from the area. Come on. Come on.
Yes.
All right, yeah, let's go. Come on. Come on.
They're gonna know.
Ee ne oldu yani?
Baba adam hileli sürümle gelmiş.
Ya.
Challenge accept.
Ya ne oldu yani?
Adam uzun, sarı saçlı, kaykay kayıyor.
Ne oldu yani?
Kameraman da gözükmüyor.
<laughs> Kameraman da gözükmüyor.
Son dakikadan çok iyiydi amına.
How would they know?
Kandırılıyoruz oğlum.
How would they know? How would they know?
Kandırılıyoruz.
I can. I just I can't.
Dolandırıldık.
Oh my god.
Ordering pizza is Ariana.
Thank you for calling Papa John's Pickup or Delivery.
Hi, it's Ariana Grande, and I'll have an eight-piece chicken wing.
Ben burada ne derdim biliyor musun?
Kapatırdım müziği.
Kapat am.
Git amına.
on beşinci katta gel.
Uh, okay, do you want pizza too?
No, baby.
Okay, uh, so just the wings.
Yeah.
Wait, is this really Ariana Grande?
<laughs> Yeah.
Wait, no, seriously, I'm like, I'm like your biggest fan.
Oh my god, thank you. No.
Aynen aynen. Ha, kurgu değil, kameraman da gözükmüyor zaten Sercan.
Lan kameraman ne?
Kameraman zaten. Oo.
<laughs>
Beyler bu sefer yapacağım, kusura bakmayın.
Yapma! Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ya bu ne bu ne?
Aklından bir şey.
Kameraman da gözükmüyor bro.
Lanet olası aklından bir şey uydurabilirsin. Ama Anladın mı? Ama lanet olası aklın hiç mi çalışmıyor senin ya?
Melis, hey. Bro yukarı olan erkek değil mi?
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Görmedim lan, dur amına koyayım güleceğiz. Adam şok oldu amına koyayım.
So far for you.
Donate bak küfredeceğim. Baba bu donate'ler bana gelmiyor gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum ya. Vallahi bir çözemedim şu donate olayını chatim ya. Gelmiyor abi, gelmiyor ya. Big Sun ikinci ay, Rexan ikinci ay, İre'ye abone olmuş. Can e, bir yıl eyvallah. De, ne oluyor? Heh. Ee, teşekkür ederim Yıldız Melih okuduk. Başka kaçırdığım bir şey var mı? Yok. Eyvallah. Ya abonelikler geliyor, donate monet gelmiyor abi. Geri al, okey.
So far for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are.
Ah lan.
We met this awesome guy with a strong message.
To all young generation out there, I was told by my father, how big would you dream if you knew you couldn't fail?
Evet, dinliyorum.
The only thing stopping us is ourselves.
Damn.
Take one step in the right direction, and you're halfway there to making the dreams come true.
Abi siktir git.
Onları da
Bol keseden atıyor ama bol keseden al bunu Se Sercan'ım. En büyük hayalin ne?
En büyük hayalim hocam benim ee, dünyayı gezmektir büyük ihtimal.
Al. Bitti al.
Daha amına koyayım Antalya İstanbul yapıp yapıp duruyorum.
Senin en büyük hayalin ne?
Al, bitti, anladın mı? Budur yani.
Senin en büyük hayalin ne?
Just do it, bro. We're all gonna
Ben bir normal boya sahip olmak diye bir düşündüm ama Sercan seni sen ben beklediğimden beklediğimden daha da iyi bir hayal kurmuşsun ya.
Normal bıyık mı? Hocam neden alışılmışın dışında bir bıyığım olduğun için kötü hissedeyim ki?
Sana helal olsun. İşte bu bir testti ve sen bu testi yüz notuyla geçtin.
Eyvallah hocam. Eyvallah.
yüz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ne kazandım?
die.
Ya.
Ya bak.
Take that risk.
Yarram.
What's the worst that could happen? You embarrass yourself?
Hırdır amına koyayım ya. Öyle olmaz ki o.
Bro Sercan mesela kızmış, tamam mı?
Tamam.
Jrokez yürü,
Sen de sen de Tanışacaksın.
Olay ne? Tanışmak mı istiyorum?
Olay tanışmak.
Sercan'la tanış.
Aynen.
Sercaniye.
Merhabalar e, güzellik e, Sercan.
Merhaba. Merhaba.
E, geçen gün aynı derste sizle karşılaştım da. E,
Hı hı.
of ya. <laughs> Çok utandım. Çok utandım sizle konuşmaya çalışıyorum da şu anda. E, Sercan Hanım, e, eğer müsaitseniz bir gün akşamı sizle bir Starbucks'ta misto içebilir miyiz Grande?
Yani ben sizi tanımıyorum yani daha.
E tanışırız orada.
on dakika oldu. Siz hep böyle mi konuşursunuz?
Siz böyle konuşursunuz. O ne amına koyayım ya? O ne ya? Ya aşkım ne küs ne küs Sercan'la konuşuyorum ya. Ne?
Sercan'ın da kız konuyormuş değil mi?
Spora mı gideceksin? Tamam ben veririm eriği. Ha, tamam o zaman. İyi sporlar. Ben de yayındayım. Ne yapayım? Ekmek parası. Ne?
<laughs> Ekmek parası.
Tabii.
Tabii efendim.
Ekmek. Ne- Nerenin ekmeği yazdı bir abi. Ah lan!
Sus! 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 Sus!
My girlfriend got drunk and stayed with her ex last night.
Baba kulağım sikildi amına koyayım ya.
Look at the mark I found on her neck the next morning. She said he hit her with a paintball gun. Why would he do this? Y'all pray for my baby.
Giderken arkasından beddua edin şey soyulanlar.
Allah müstahakınızı versin. Allah Lanet olsun sizin gibi insanlara.
Allah müstahakınızı. Let the God give your müstahak.
Sofia Vergara has an amazing body, but the face not so much. Sofia Vergara has a man jaw. L O L, it's just something that annoys me. Sofia Vergara, has anyone checked for a penis?
Abla ne adama vurdun ya?
I... These, these are from the internet.
For sure bigger than yours.
Oo!
Oha.
Abla da yanlış anlamış ama olayı ya. Ama tamam da yanlış anla. Sen de yargılanacaksın Bill Gates.
Ruhlar alemi.
Yapma. Teyze yapma. Yapma.
İndirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
My lineage lit and it's serious. Bring the beat life like Giorno. Uh, young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose.
Kind of really, they're really stupid. They don't know how to put petrol in the car, and the person that goes that does it for them.
Bak bak.
Patilere bak. Şu an ne yapıyor?
<laughs> Hayırdır amına koyayım.
What soccer, football team do you support?
Cristiano Ronaldo, Suey. Simple as that, bro. Suey.
Suey.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
That's simple, bro.
Cristiano Ronaldo.